Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi Tuncay'la Mert içeride hazır oyun oynuyorlarken ben de kendimi odaya kapadım ama bildiğiniz kapadım, kilitledim ve soru cevap videosu için sizden sorular istemiştim. Ee, onlar geldi. Birazcık böyle sohbet edelim istiyorum. Bu sorular üzerinden konuşuruz diye düşünüyorum. O yüzden videoya başlıyorum. Bakalım şimdi o postu bulmam lazım. Kaç gün oldu? Hala çekemedim çünkü videoyu. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı diyeceğim de işte anladınız siz. Ne kadar yolundaysa o kadar yolunda mı? Artık biliyorsunuz sayılar gitgide artıyor. Belki sizin de yakınlarınızdan biri yakalanmıştır koronaya. Ee, umarım ağır geçiren kimse yoktur. Ee, ve bu hız umarım biraz yavaşlar. Başlıyorum şimdi açmaya. Beni Instagram'da takip etmeyenler İrem Güzey takip edebilirsiniz. Tabii video ile o kadar sık çekim yapamıyorum ama Instagram storylerim daha aktif olduğunu söyleyebilirim. Bu dönemde özellikle. İrem Hanım, siz küçükken aile fotoğrafı var mı? Mesela anı gibi. Ekleyeceğim bunu söz. Ee, şansa geçenlerde annemden bayağı bir, bir valiz kadar eski fotoğraf aldım. Ee, onları da burada düzenleyeceğim hatta. Dur, videonun ilerleyen dakikalarında çıkartır gösteririm size. Mert'in seni çıldırttığı oluyor mu? Olmaz mı? Hem de şu ara bolca oluyor. Korona salgını bitince hangi ülkelere gezmeye gitmeyi planlıyorsunuz? Ben Uzak Doğu. Vallahi daha hiç oralarda değilim. Hiç oraları düşünmüyorum şu anda. Bu virüs bir an önce geçsin. Ee, gezeriz inşallah. En son neye bağırıp çağırıp sinirlenmiştiniz? En son Tuncay'a bağırıp çağırıp sinirlendim. Çünkü sizin eşleriniz de yapıyor mu bilmiyorum. Tuncay işe gidiyor hala. Ve eve geldiği zaman hiçbir yere dokunmadan direkt odaya gidip üstünü başını soyunup yıkayıp duşunu alıp ya hiçbir şeye dokunmadan böyle gitmesini istiyorum. Ama hala oralarda oyalanıyor, bir şeye dokunuyor falan, beni böyle çıldırtıyor bazen. Yapma etme, dokunma falan diye geçen gün beni bir çıldırttı. Yani en son ona bağırıp çağırındım. Dışarı çıkma yasağı gelse Türkiye'nin buna karşı tepkisi nasıl olurdu sen? Keşke olsa, yani bence çoğunluk uyar diye düşünüyorum. Çünkü işe gitmek zorunda olan birçok insan var. Dolayısıyla onlar işe gitmeyecek anlamına gelir bu. İnşallah yakında gelir böyle bir yasak. Korona sence abartılıyor mu? Bence hiç abartılmıyor. Tam tersi, bence durum çok daha vahim arkadaşlar. E, bu gizlendiği anlamında değil, e, düşündüğümüzden daha çok vaka olduğunu, bildiğimizden, duyduğumuzdan daha çok vaka olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi de aslında birçok kişinin çok ağır bir şekilde değil, hafif bir şekilde korona geçirmesi. O yüzden bence rakamlar çok daha fazla kesinlikle. Kereviz sapı suyu ile ilgili de bir sürü soru var. Zayıflatıyor mu? Onunla ilgili size aşağıya bir link bırakayım. Çok kaynaklar İngilizce gerçi. Ya da şöyle yapalım. Bununla ilgili Instagram'da daha çok paylaşım yapıyorum. Oraya gelirseniz orada bir tane Instagram'daki öne çıkanlarıma, story öne çıkanlarıma bir tane böyle dosya yaptım. Orada bununla ilgili bütün soruları görebilirsiniz kereviz sapı suyu ile ilgili. Ama ayrıca da başka bir şey isterseniz bir videoda böyle beslenme ile ilgili belki çekeriz müsait bir zamanda. Orada daha detaylı anlatırım. Ama benim asıl yapmak sebebim bu kürü Bu arada bilmeyenler için yirmi bir gün boyunca sabahları kereviz sapı suyu sıkıp içiyorum. Benim için asıl sebebi toksinleri atmak, vücudumu temizlemek, işte migren gibi, fibromiyalji gibi hastalıklarıma iyi geldiği söyleniyor. Bu yüzden yapıyorum ama zayıflamaya destek olduğu da söyleniyor. Boş zamanlarda ne yapabiliriz? Bu arada seni çok seviyorum. Ben boş zamanlarla ilgili şu anda henüz öyle bir sıkıldım falan zaten demiyorum. Çok şükür evimiz var, barkımız var. Mecburi görevde değiliz. Dolayısıyla evimizde istediğimiz gibi oturabiliyoruz. Ve ben yapacak dolu şey buluyorum. Zaten evde bir çocuğunuz varsa böyle bir boş vaktiniz çok fazla olmuyor. Onun dışında kendimi oyalayacak şeyleri buluyorum. E, şimdilik delirmedim, sıkılmadım. Mert anaokuluna mı gidiyor? Evet, anaokuluna gidiyor. İkinci çocuk konusuyla nasıl baş ediyorsun? Herhalde bu şey demek istiyor. İkinci çocuğu yapmıyor musun diye soranlara nasıl baş ediyorsun? Yapmıyorum diye çok net cevap veriyorum. Küçükken hangi mesleği yapmak istiyordunuz? Ah, çok değişti. En en küçükken dansöz olmak istiyordum birçok kız gibi. Ondan sonra tiyatrocu olmak, oyuncu olmayı çok istedim. Bir ara böyle haber spikeri olmak istedim. Ee, ama hep böyle üniversite çağına yakın zamanlarda hep televizyon e, okumaktı isteğim, medya okumaktı. Ve gerçekten de öyle oldu. Onu da sormuş biri. T V video prodüksiyon okudum ben e, Amerika'da, Boston'da. Tam böyle birebir aynı bölüm yok Türkiye'de ama buradaki böyle e, radyo, televizyon, sinema, televizyon ve medya bölümlerinin karışımı gibi düşünebilirsiniz. İşbirliklerinde beğenmediğiniz ürünler oluyor mu? Ücret iyi olduğu için kabul ettiğiniz. E, beğenmediğim ve kabul etmediğim ürünler oluyor. Çok olduğunu söyleyemem. Çünkü genelde böyle iyi markalarla çalıştım şu ana kadar. E, ücret iyi olduğu için kabul ettiğim bir marka olmadı. Allah o durumlara düşürmesin inşallah diyeyim. Çünkü ben bunu şey olarak görüyorum. Biraz hani vicdan meselesi bence bu. Hani gerçekten siz insanları, Kemal Sunal'ın öyle bir filmi vardı. Hani onun vebali altına giremezsiniz. E, gerçekten ben yapmam böyle bir şeyi. Böyle çok klasik sorular var, onları geçiyorum. Lütfen antidepresan sürecinden bahseder misin? Geçen bir önceki soru cevap videomda bundan bayağı bir uzun bahsettim. Onu böyle aşağıya koyayım. Onunla ilgili böyle antidepresan, depresyon bu konuları o videoda çok bahsetmiştik. Aşağıya linkini koyayım. O videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şeyleri tekrar etmiş olmayayım. Kilonuzu söyleyince boyunuzu merak ettim. Bence bayağı zayıflamışsınız. Geçenlerde Instagram'dan kilomu söyledim. Çünkü o kadar çok kişi kilonuz kaç, kilonuz kaç dedik. Eee dedim yani. Çünkü böyle bu kıyaslama benim çok hoşuma gitmiyor. Ama hadi dedim söylüyorum yani, çekindiğimden değil. Ee, ama insanların kendilerini böyle kıyaslama yaparak kötü hissetmesini, iyi hissetmesini, ona göre şey yapmasını istemiyorum. elli yedi nokta üç kiloyum şu an itibariyle, bu sabah itibariyle. Boyum da tam tamına bir elli dokuz buçuk, bir altmış değil bakın. bir elli dokuz buçuk. Kilom da elli yedi nokta üç şu an dediğim gibi. Ee, kaç olmasını istiyorum? elli dört olsa yine bayağı bir rahatlayacağım ama elli iki de bence daha iyi olurum. Ama benim yağ oranım yüksek arkadaşlar. Benim e, kilo değil derdim, o yağ oranı dengesini düzenlemek. E, efendim? Kim o?
Cevap yok. Ee, ne diyordum? Ee, o düzeldiği zaman... Kim o? Mert'cim video çekiyorum. Ne diyordum? Ee, bak Mert geldi yine aklım karıştı ya. Tık tık yapıyor kapıyı. Gidecek mi bakalım babasının yanına? Duyuyor musunuz kapıyı? Kilitledim kapıyı. Şu an Tuncay'ı arıyorum. İçeriki odadan. Arıyorum.
Alo.
Tuncay'cığım Mert'i alır mısın? Video çekmeye çalışıyorum. Odaya kilitledim kendime. Hı. Aldı. Ne diyordum? Ha, derdim asıl o yağ oranımın düşmesi. Tabii bunun için spor yapıyor olmak da çok önemli. Şu an sadece evde dans ediyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Mert'i büyütürken keşke yapmasaydım ya da iyi ki yapmışım dediğiniz ne var? Of, buna var ya bir video çekerim. Böyle çocukla ilgili soruları ayrı bir video yapalım mı? Ya da hepsi birlikte karışsın mı? Kararsızım. Neyse hadi yapalım, yapmayalım. <laughs> Kararsızlığım diz boyu. E, keşke yapmasaydım dediğim. Valla keşke kendimi bu kadar e, yıpratmasaydım. Keşke kendime bu kadar yüklenmeseydim. Keşke psikolojik destek alsaydım. Çünkü gerçekten o zamanlarda çok zor zamanlar geçirdim ve bunu kendi başıma halletmeye çalıştım. Çok güçlü durmaya çalıştım. Keşke böyle yapmasaydım dediğim bu var. İyi ki yapmışım dediğim. İyi korudum hastane döneminden sonra işte o steril konuları, bilmem ne konuları hiç hassas konular değildi. Orada kimseyi dinlemedim. Kafamın dikine gittim. Bildiğim şeyleri gerçekten uyguladım. E, o konuda bence iyi yaptım diye düşünüyorum. Onun dışında şu anda da böyle hiç pimpirikli biri değilim. Arkadaşlarım da söylüyor. Benden hani normal zamanda doğum yapmış ve benden çok daha pimpirikli olan bir sürü insan var. Ben onlara göre bence iyi durumdayım. Eskiden fobiniz olan ama şimdi onu yendiğiniz bir korku var mı? Hayvan falan gibi bir şey. Ee, benim fobim yok galiba ya. Benim fobim var mı? Aklıma gelmedi şu an. Galiba yok. elli yedi kilo fazla değil ki neden zayıflamak istiyorsun? Benim boyuma göre fazla. Yağ oranım çok yüksek. O yüzden fazla. Demin açıkladım. Mert yirmi aylıkken nasıl oyunlar oynuyordunuz? Ee, kanalda birkaç tane video var. Anne, bebek, çocukla ilgili bir playlistim var. Onu da videonun aşağısına ekleyeyim. Tam olarak ne iş yapıp para kazanıyorsun? Bu da böyle ara ara soruluyor. O yüzden söyleyeyim. Aslında üç tane şeyi aynı anda yapıyorum. Birincisi aile işimize devam ediyorum. Pazarlama konusunda aslında kardeşime, kuzenlerime uzaktan destek veriyorum. Birinci işim bu. E, ikinci işim Pine and Mine diye bir ortamla birlikte kurduğumuz bir kağıt işimiz var. E, tebrik kartları üretiyoruz. Onda ikinci işim o. Onda da home office çalışıyoruz. Üçüncü işim de burası. E, YouTube'da e, bazı videolarımda marka işbirliklerim oluyor ya da Instagram üzerinden yaptığım farklı işbirlikleri oluyor. E, bu da benim üçüncü işim. Toplamda üç işim var yani.
Diyet düzeninizi çok merak ediyorum diye de bir sürü soru var. Diyetisyene gidiyorum. E, uyguladığımız bir diyet var. Uzaktan ne kadar daha devam edebilir bu sistem bilmiyorum. E, umarım motivasyonumu kaybetmem. Ama benim hep problemim şey, diyete başlıyorum, inanılmaz iyi yapıyorum. Gerçekten çok düzgün, iradeliyim. Ama sonra bir yerden bir kopuyorum. Kopuşa kopuş. İnşallah e, bu sefer kopmam diye umuyorum. Bir de evdeyken cidden çok zor e, ve psikolojik olarak özellikle şu etrafımızda böyle enteresan şeyler dönüyor. O zaman daha da zor. Ama elimden geldiğince şimdilik sürdürmeye çalışıyorum. Belki bunu başka bir video çekerim. E, o videoda böyle günlük neler yediğimi sizinle paylaşırım. E, kıskanç mısın? Yok, hiç değilimdir. Kıskanç değilimdir ya. Yani aslında böyle hiç değilim de diyecek kadar da böyle geniş bir insan da değilim ama kıskanç denmez bana bence. E, cimri misin? Cimri de değilimdir. E, ama şeyimdir yani her zaman e, hesabımı kitabımı bilirim. Böyle savurgan bir tip hiçbir zaman olmadım. Karşı cins olarak uyanacak olsaydın ilk yapacağın iş ne olurdu? Gerçekten ayakta tuvaletimi yapmak olurdu. Değişik bir his olsa gerek. <laughs> Aklıma ilk bu geldi. İnternetten alışveriş yaptığınızda iade çok oluyor mu? Yok, ben artık nelerimi, neleri böyle alacağım, neleri almayacağım biliyorum. Kuaföre gitmeyi düşünür müsünüz? Ah, düşünmez miyim? Çok düşünürüm ama gitmem. Tabii ki evdeyiz. Günün birinde bahçeli, toprakla iç içe şehir hayatına mola veren bir evde oturma düşünceniz var mı? Yok. Ben çok ama çok şehir insanıyım. Gerçekten istemem öyle bir hayatı. E, ve birçok inzivaya çekilmek isteyen insanın da özellikle bu karantina zamanlarında yok ya hiç de kolay değilmiş dediğini duyuyorum. Eşinizle en benzeşen ve en farklı yönünüz nedir? Hani o zıt kutupların birbirini çekmesi olayı var ya, herhalde o bize oldu diye düşünüyorum. Çünkü o kadar çok şeyde ayrı düşünüyoruz, ayrı zevklerimiz var ki. O boğa, ben kova burcuyum. Yani bütün burç kitaplarında asla olmayacak iki burç derler. Ee, ama demek ki oluyormuş. Bu kadar aileden biri gibi olmayı nasıl başardınız? Çok teşekkür ederim. Öyle görüyorsanız ara ara bunu bana yazıyorsunuz. Hani bilmiyorum ki, ne bileyim, nasılsam öyleyim işte. Herhalde o da bir şekilde öyle geçiyor size diye düşünüyorum. Eşiniz en çok neye kızar? Ah, benim eşimi kızdırması o kadar kolaydır ki damarına basmasını çok iyi bilirim ve canım isterse onu çok rahat gıcık edebilirim. Ve gerçekten o gaza çok gelirim, biliyor musunuz? Yani onu sinir ederim ve ben kikir kikir gülerim. O yüzden e, böyle Tuncay basit şeylere kızar. Hani böyle parlar ve söner. Hani o da tipik boğa özelliğidir. Yaptığınız en büyük çılgınlık neydi? E, bungee jumping yapmıştım. O olabilir. E, yamaç paraşütü yaptım. O olabilir. Ben böyle adrenalinli şeyleri bir dönem çok yapardım ve çok severdim.
Başka ailenizden bahseder misiniz? İki kardeşiz. Erkek kardeşim benden iki yaş küçük. Annem emekli İngilizce öğretmeni. Babam hala çalışmaya devam ediyor. Asıl mesleği onun da mimarlık ama ticaretle uğraşıyor. Ee, kardeşim de babamla birlikte çalışıyor. Ben de dokuz sene boyunca babamla çalıştım. Mert olduktan sonra böyle evden çalışma sistemine döndüm. Bir daha da geri dönemedim işe. Yine soruyorsunuz. Her videoda sor- sorunuzu cevaplıyorum. Yine soruyorsunuz. Sormayın artık. İkinci çocuk düşünmüyoruz. Bitti. Kameranızdan memnun musunuz? Kameramdan e, ara ara sorular geliyor. Memnunum. Canon G yedi X kullanıyorum ama yeni versiyonunu almayı düşünüyorum. Çünkü onun mikrofon çıkışı var. Mikrofon çıkışının da olmasını istiyorum. Mert'ten gizli cips kola keyfi yapıyor musunuz? Yapmıyorum. Şu aralar yani bayağı bir zamandır ne cips ne kola hiçbiri yok bende. Takıntılarım var mı? Mesela ben dişimi fırçalamadan duş alamıyorum. Takıntım var mı? Ya şu aralar takıntıdan bol ne var da? Galiba yok ya öyle takıntım. Bilmem, aklıma gelirse söyleyeyim. Telefonunuzda olmazsa olmaz dediğiniz uygulama mail uygulaması var. Onu kullanıyorum. Instagram'sız yapamam. Twitter'sız yapamam. Başka e, şu anda şey kullanıyoruz. Kullanıyorsunuzdur büyük bir ihtimalle siz de. House Party diye bir uygulama var. E, WhatsApp e, aramalarında video olarak e, sanırım dört kişiyle konuşuyorsunuz. Bunda böyle dokuz kişiye kadar konuşulabiliyor. House Party çok kullanıyoruz. Bu arada e, sevdiğim e, uygulamalar diye bir videom var. Onu da e, izleyebilirsiniz. E, İrem Güzey uygulamalar diye aratırsanız çıkar. Çok rezil olduğum komik bir şey oldu mu? Çok rezil olduğum komik bir şey olmuştur canım. Dur düşüneyim bunu. Hmm, kullandığımız parfüm. Parfüm videosu da benden çok isteniyor. Benim öyle parfüm videosu çekecek kadar parfümüm yok. Bir tane parfümüm var kullandım. Aa, aslında var ya. Jo Malone'un bir iki parfümünü kullanıyorum. Ama e, çok az kullanıyorum ya ben parfüm. Bak hala Mert'e kardeş soruları yazmış. O kadar çok ikinci çocuk sorusu var ki. İyi gibi yapsın. <laughs> Sorup durmayın. Çocuklar için kırılmaya dayanıklı ve koruyuculuğu iyi olan güneş gözlüğü. Easy peasy. Çok iyi bir gözlük çocuklar için. Her gün Türk kahvesi içip fal kapatır mısınız? Hayır. E, Türk kahvesi ben çok nadir içerim. Lahmacun mu pizza mı? Uf, şu an ikisini de yerim. İkisini de çok severim ama bilemedim. Lahmacun galiba ya. Böyle iç soğanlı, limonlu. Uf, çok severim. Kendin için yaptığın rutinlerin var mı? Ee, var. Var da hangi birini şimdi anlatayım? Hani böyle cilt temizliğiyle ilgili, saçla ilgili var bir sürü şey. Aslında birkaç videom var bu rutinlerle ilgili. Onu da kanalda bulabilirsiniz onları da. Aslında e, isterseniz şu ara neler yapıyorum birazcık ondan bahsedeyim. Bir kere ne yapıyorum biliyor musunuz? Sabah uyanınca pijamalarımı çıkarıyorum. Çünkü sokağa çıkmadığımız için bence o pijamalı kalmak bizim ruhumuza iyi gelmiyor. Yani bana iyi gelmiyor.
O yüzden ben sanki dışarı çıkacakmış gibi pijamalarımı çıkarıyorum. Böyle tight'tı, sweatshirt'tü falan gibi bir ev kıyafeti giyiyorum üstüme. E, kendime çeki düzen veriyorum. E, hafif birazcık makyaj yapıyorum. Bana bu çok daha iyi geldi. Öbür türlü ilk birkaç gün çok salmıştım. Pijamalarla geziyordum, sabahlıkla geziyordum. O beni böyle iyicene düşürmüştü. O yüzden şu ara bunu yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani en azından bir deneyim. Bana iyi geldi. Kendimi sürekli böyle bakımsız görmek de kötü geldi. O yüzden birazcık makyaj da iyi geliyor. Onun dışında işte Mert'e birlikte yaptığımız aktiviteler var. Biraz resim yapıyoruz. Okuldan gelen, onun anaokulu olmasına rağmen okulundan gelen bazı projeler, bazı aktiviteler oluyor. Onları yapıyoruz. Bir şeyler pişiriyoruz bazen. İşte geçenlerde kurabiye yaptık, kek yaptık. Öyle şeylerle değişik mutfak aktiviteleri. İşte sanat aktiviteleri yapıyoruz. Ee, evdeki kağıt rulolardan, ne bileyim farklı farklı aksesuarlar. Başka var. Ha, kutu oyunu. Kutu oyunu inanılmaz oynuyoruz bu arada biz. Yani kutu oyunları bence çok kurtarıcı bu dönemde. Instagram'dan da çok kere paylaştım favori kutu oyunlarımızı. Aşağıya da size linkini bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Tuncay hala çalışıyor ama erken geliyor. Yemek işleri oluyor. Yemek işlerini yapıyorum. O geldikten sonra birlikte yemek yiyoruz. Gündüz ben kendi yemeğimi ayrı yapıyorum. Mert'in yemeği. Böyle saatlerimiz hiç böyle aynı değil onunla genelde. Benim zaten şu an beslenmem birazcık değişik olduğu için saatleri de değişik. Çünkü böyle iki öğün besleniyorum ben. İki ana öğün, işte iki tane de ara öğün gibi besleniyorum. iPad ve şeyi de soran var, televizyonu. Evet, tabii ki bu ara daha fazla yapıyor bunu. Ama e, açıkçası o kadar da dert etmiyorum. Çok fazla iPad'e, televizyona boğulmadığı sürece, başka şeyleri de yoğun bir şekilde yaptığımız sürece, bir de o televizyon, iPad'in süresi, hani her bir seferin süresi çok uzun olmadığı sürece çok fazla takmıyorum. Çok güzel uygulamaları da var. Onları da oynuyor, yapıyor. İşte bir izlediği çizgi filmlerin ne olduğu benim için önemli. Onları da kontrol altında tuttuktan sonra çok dert etmiyorum. Ne yapacak çocuk yani? İlla ki bunlarla da zaman geçirecek. Lego çok oynuyoruz. Puzzle yapıyoruz. Ee, onun...
Anne, kapıyı
Efendim. Efendim.
aç, bir şey yapmayacağım.
Mert'cim beş dakika kaldı. beş dakika sonra açıyorum.
Ne çekimi çekiyorsun?
Bir daha bir video çekiyorum Mert'cim. Ama biraz sonra bitecek. O zaman ne istiyorsan yaparız, tamam mı? Tamam, gel bir el salla, bir merhaba de istiyorsan. Hem sen de gör ama kamerayı elleme. Bir dakika dur, bak kamera sallandı. Gel kamerayı elleme.
Merhaba.
Ah, merhaba de.
Merhaba.
Tamam. Şimdi ben e, bir gün içinde neler yaptığımızı anlatıyordum. Sen de <laughs> anlatmak ister misin?
Evet.
Tamam, hadi anlat. Ne yapıyoruz biz gün içinde seninle? Şu ara en çok.
En çok aktiviteler yapıyoruz biz annemle.
Hı. Ha, hangi aktiviteleri?
Ödev, boya, kağıt uçak, yazma.
Hı hı, ki, ha, kağıt uçakta yapıyoruz. Evet, başka?
Yazma yapıyoruz.
Evet, onu söyledi.
Hı. Kutu oyunlarından en çok hangilerini seviyorsun? Oynadığımız oyunlar var ya seninle hani.
You know.
Uno, tamam.
Ama yani neydi şöyle birleştiriyordun?
Dur, buraya vurma, kamera sallanıyor.
Böyle birleştiriyordun. Beş olunca böyle lila basıyordun. Hepsini alıyordun.
Aha, dur. Ee, Hopi, hmm, Hunted yok, şimdi getirme.
Adı neydi? Getireyim mi?
Ben aşağıya onun linkini koyuyorum. O da var o linkte. Sen anlamadın ne olduğunu da ben söyleyeceğim. Bir de şeydi, böyle zıplama zıplama rengarenk taşlarla oynadığımız oyun.
Evet, gibi.
Skipiti. Değil mi?
Gibi değil.
Evet, bir de Scrabble oynuyoruz. Hatta şu an babasıyla da içeride Mert onu oynuyor şimdi. Tamam. Teşekkür ediyoruz videomuza katıldığın için. Öpüyorum seni ve beş dakika sonra yanına geliyorum, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bay bay de.
Ay ben burada kalacağım.
Ay burada kalırken ben çekemem. Lütfen. beş dakika. beş dakika sonra geliyor.
Hayır.
Sonra seninle de ayrı bir video çekeriz, tamam mı?
Hayır, ben burada kalacağım. Ben o zaman kağıda resim çizeyim.
Peki orada bir resim çek. Bakalım, çiz bakalım. Ne anlatıyordum ben unuttum bu arada.
Pardon. Ee, evde ne, e, ne yaptıklarını.
Evde ne yaptıklarımızı anlattık. Tamam, o soru bitti. Ha evet. Aferin ha, bitmedi. Doğru söylüyorsun. Kutu oyunlarını da saydım. Başka ne yapıyoruz Mert? Aa, dans ediyoruz birlikte.
Evet.
Evet, şöyle çok güzel bir şey yapıyoruz. Ee, WhatsApp aramalardan görüntülü olarak e, arkadaşlarını, kuzenlerini arıyoruz. Onlar karşıda televizyonda YouTube üzerinden bir şarkı açıyorlar. Biz aynı şarkıyı açıyoruz. Aynı anda hep birlikte dans ediyoruz. Karşılıklı aktivite yapmış oluyoruz. Bir de biz de Mert'le bazı danslar yapıyoruz birlikte. Hem hareket etmiş oluyoruz. Balkona da çıkıyoruz ara ara. Mutlaka hava alın. Balkona çıkın. O da çok önemli. İnşallah havalar daha güzel olursa, güneş alırsak daha da iyi olacak tabii ki. İnternet alışverişini sormuşlar. Valla ben şu ara en çok tabii ki internetten alışveriş yapıyorum. Süpermarket alışverişi, sebze meyve dışındaki her şeyi internetten alıyorum. Ee, onlarla ilgili de size aşağı link koyarım. Instagram'dan da böyle geldikçe ürünler, düzenli linkler paylaşıyorum. Ee, ama süpermarket özellikle işte kağıt havludur, deterjandır, hatta bakliyatlardır, hepsini e, online alıyorum. Ama kargo gelince kapıya bir gün e, kapıda bırakıyorum. Sonra onları böyle eldiven takıp steril edip öyle içeriye alıyorum. Ve tek tek gelen paketleri de temizliyorum. Bu psikopatlığım şu an devam ediyor ama psikopatlık olduğunu düşünmüyorum. Bence şu an bunu hepimizin yapması lazım. Şu anda bayağı bir soru cevapladığımı düşünüyorum. İnşallah bu videoyu sevmişsinizdir. Başka nasıl videolar istersiniz? Lütfen aşağıya yazın. Ee, kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Şöyle bir iki yüz bine gelsin istiyorum artık abone sayısı. Hala böyle yüz altmış küsür binlerde. O yüzden lütfen şuraya gidip abone olun. Ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Video önerilerinizi bekliyorum. Ve yine Instagram İrem Güzey'den bana yazabilir, beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. İyi yapıyorsun. Bakayım ne yazıyorsun.
Hmm.